E, hanedan idi, e, bir padişahlık soyuydu. Bunu e, aklımıza koymamız gerekiyor. Oysa yirminci yüzyılın, yirmi birinci yüzyılın insanların yönetim rejiminin cumhuriyet olduğunu, ulus egemenliği olduğunu, dolayısıyla Osmanlı'ya dönük bir öykünmenin yanlış anlaşılabileceğini veya kafanızda başka şeyler olabileceğini çağrıştıracağını göz ardı etmemek gerekiyor. altı yüz yıl boyunca birçok devlete Avrupa'da, dünyanın birçok yerinde, Afrika'da, Asya'da e, e, haraç alarak, ganimet e, toplayarak, hazinesini doldurarak, insanları kılıçtan geçirerek şeriat için cihat yapan bir saltanattır Osmanlı saltanatı. Altını çiziyorum, şeriat için cihat yapan bir saltanattır. Ve de unutmayalım ki Türkiye Cumhuriyeti bugün ciddi bir şeriat tehlikesiyle kuşatılmış durumdadır, karşı karşıyadır. Dört koldan cumhuriyetçi güçler şeriatçı tehlikeyi aşmak için çaba harcamaktadırlar.
Ne alakası var?
Böylesi bir dönemde şeriat için cihat uğruna altı yüz yıl ganimet için kılıçtan geçen insanları bir düzenin kuruluşunun kutlanmasının e, nedenli akılcı olacağının takdirini kamuoyuna bırakmak gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti böyle bir ciddi tehlikeyle karşı karşıya. Bir anlamda Osmanlı'yı övmek ve göklere çıkarmak şeriatı sevimli kılmak anlamına geliyor. Şeriat düzenini meşrulaştırmak anlamına geliyor.
Yani siz Osman
Osmanlı sevgisini...
Yani ne alakası var bunun?
Osmanlılar eşittir şeriat mi diyorsunuz Sayın Saltık?
Elbette efendim, Osmanlı, Osmanlı
Evet, peki devam edin, buyurun.
Ona geleceğiz.
düzeni son derece katı bir teokratik şeriat düzeniydi.
Yani bu dedikleriniz, yani
Eğer izin verirse Sayın Akgündüz bunların hepsine yanıtlamaya fırsatı olacak.
Buyurun, buyurun siz devam edin.
Ben birkaç yerde devam edeyim.
istirham ediyorum ama yani.